Kanal D'nin beğeniyle izlenen dizisi Yargı, geçtiğimiz sezon izleyenleri ekran başına kilitlemişti. Başrollerinde Kaan Urgancıoğlu ile Pınar Deniz'in rol aldıkları dizinin yeni sezonu heyecanla beklenmekte. İlk tanıtımı ile heyecan yaşatan dizide büyük değişiklikler olacağı da anlaşılmakta. Güçlü kalemiyle dizinin hikayesini tahmin edilemez bir noktaya getiren Sema Ergenekon, yine izleyenlere ters köşe yaptıracak. İlk bölümün yayınlanmasından önce gelen tanıtımda Ceylin'in Ilgaz'ı öldürdüğü sanılırken, aslında başka bir adamı öldürdüğünü itiraf etmesi büyük bir şok oldu. Ilgaz gerçekten öldü mü, Ceylin kimi öldürdü gibi sorular izleyenlerin kafasını kurcalarken, diziden bazı ayrılıkların yaşanacağı da biliniyordu. Yaz boyunca sorularla boğuşan izleyicinin diziye kavuşmasına kısa bir süre kala, yeni bir ismin daha ayrılığı ortaya çıktı. Dizinin yeni sezonunda Hakim Neva karakterine hayat veren Başak Gümülcinelioğlu'nun ayrılığı belliydi. Sezon finalinden kısa bir süre sonra kulislere bilgiler yansımıştı. İlerleyen süreçte bazı isimlerin daha vedasının söz konusu olabileceği dillendiriliyordu. Kanal D'nin yeni günlük dizisi Aşk ve Umud'un ilk tanıtımı hafta içinde yayınlandı. Tanıtımı gören Yargı izleyenlerini şaşırtan bir isim vardı yeni dizide. Yargıda Uğur Polat'ın hayat verdiği Yekta'nın sağ kolu olan ve onun tüm sırlarını bilen avukat Cüneyt rolündeki Hakan Dinçkol, Kanal D'nin yeni günlük dizisinde başrolde yer alıyordu. Yargı dizisinde Neva ve Cüneyt arasında bir yakınlaşma yaşanmış, ilerleyen süreçte Cüneyt, Yekta ile ilgili bildiklerini Ceylin'e anlatmaya başlamıştı. Cüneyt'in çözülmeye başlaması ile birlikte Yekta'nın köşeye sıkışacağı da biliniyordu. Ancak yeni sezonda Neva karakterinin hikayesinin bitmesiyle Cüneyt'in de hikayesinin bittiği, Aşk ve Umut dizisinin tanıtımıyla anlaşıldı. Yargı dizisinde artık Neva ve Cüneyt karakterleri yok. Nereye gittiler, hikayede bu konu nasıl işlenecek, izleyip göreceğiz. Ancak artık Hakan Dinçkol, hafta içi her gün Aşk ve Umut dizisinin başrolünde ve Kuzey karakteriyle ekranlarda olacak.